Minişler Babalar Günü hediyesi. İyi seyirler. Çocuklar gelin bir. Ne oldu anne? Bir gelin. Tamam. Çocuklar, bugün Babalar Günü. Nasıl yani? Nasıl? Ben biliyordum. Biliyorum, hiç kimse bilmiyordu. Ha, doğru. Ve çocuklar, herkes babasına güzel bir hediye alacak. Ne alacağınızı biliyorsunuz değil mi? Biz onu düşünürüz anne. Evet, düşünürüz. Tamam çocuklar, ben şimdi yemek yapmaya gidiyorum. Siz o sırada AVM'ye falan filanına gidin. Gitmişken acaba başka şeyler de mi alsak, miniş falan? Hayır, AVM'deki minişler senden daha pahalı. Evet, doğru söylüyorsun. Neyse, bence kızlar bak, ben gözlük alayım. Sen kitap al. Tamam. Peki Gizemli, ben ne alacağım? Bak şimdi. Ben gözlük alacağım. Süt, sen şey al, kitap al. Sen de babamıza ne alabilirsin ki sen? Sen de canım babam yazan bir bardak al. Olur. Tamam, hadi gelin gidelim. Babamızı görmeden gidelim. Hadi hazırlanın, gidiyoruz. Hadi bakalım. Acaba burada var mıdır? Burası bardakçı. Buradan sadece senin istediğini alacağız. Evet. Açamıyorum. Aa, burası boş. Alt tarafa bakayım. Aa, burası da boş. En üst tarafa baksana. Limon. Aa, tamam. Evet, burada. Bakayım ben. Üstüne canım babam yazan bir bardak var mı? Buldum. Bakın. Bu bardağı alalım ve üstüne canım babam yazdıralım. Sizce nasıl fikir? Nerede yazdıracağız? Ha?
Onu ben bulurum. Hadi siz devam edin. Ben bulacağım. Peki. Sence burada gözlük bulabilir miyiz? Bilmem. Aa, iki tane çekme var. Çekmece var bu sefer zaten. <gasps> İşte hadi bakalım. Gözlük bulacağım. Buldum. Bu. Nasıl yani Limon? Sen ciddi misin? Gerçekten pembe gözlük mü alacağız babamıza? Niye? Babam her türlüsünü sever. Yeter ki hediye alalım ona. Ayrıca bakayım bana yakışıyor mu? Takacağım. Bir dakika. E, O. Oh. Oli, noni, na, ni, na, ni, no, ne, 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 ne. Ya ver şu gözlüğü Limon. Hadi gel. Ah, çok uykum geldi. Biraz uyuyayım en iyisi. Çık çık tık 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 tık. Ben bakıyorum. Aa, hoş geldiniz kızlar. Hadi gelin içeri. Tamam anne, bak aldık hediyeleri. Tamam kızlar. Sessiz olun. Tamam. Baba? Ne oldu kızlar? Ne oldu? Önemli bir şey mi oldu? Babalar günün kutlu olsun. Al babacığım, bak sana kitap aldım. Güzel de benim gözlerimle ben bunu nasıl okuyacağım ki? Bak.
Ben de sana gözlük aldım. Bu gözlükleri takarak okuyacaksın. Baba bak ben de sana bardak aldım. Hem de üstüne canım babam yazıyor. Ve ayrıca bunların hepsini kendi paramızla aldık. Ve bu kitabı okurken gözlüğünü takacaksın. Ve bardaktan kahveni yudumlayacaksın. Evet baba, babalar günün kutlu olsun. Çocuklar, bakayım neler almışsınız. Oo! Bunları kendi paranızla mı aldınız? Evet anne. Baba bir gözlüğü takar mısın? Tamam kızım. Oh tam oldu valla. Kitabımı da okurum ben bununla. Kahvemi de içerim. Ah, sizin de babanızın doğum... Sizin de babalar gününüz kutlu olsun. Sizin de babalar gününüz kutlu olsun.